Şimdi arkadaş, kadın ayda bir yumurta yapıyor. Erkek ayda, yani bir orgazmda erkekte yaklaşık otuz milyon yüz milyon arası bir sperm olduğu düşünülünce erkek bir ayda dünyadaki üreyebilen tüm kadınları dölleyebilecek kadar sperm yapıyor. Kadında bir yumurta, erkekte dünya. Yani erkek doğasının poligamik olması, yani çoklu olması, çok üreyebilmesi, soyunu devam ettirebilmesi üzerine fizyolojik bir güdülenme var. O yüzden erkek yani eğitimliymiş, kariyerliymiş, işte çok da güzelmiş falan buralara değil. O kaideye bakıyor. O kaide ki bu yavru yaparsam ona iyi bakar, onu iyi besler, emzirir diye bakıyor. Yani erkeklerin kalçaya bakması neden? Orada kalça ne güzel falan, işte cinsel organ var falan diye değil. İçeride rahim var. Çocuğun yapılacağı, oluşacağı yer var. Ben bu müstakbelden çocuk yaparsam bu bunu büyütebilir mi, bakabilir mi, doğurabilir mi? Çek analizini yapıyor erkek. Şey bak, karşıdan geliyor kadın. Dudağa bakıyor, yüze bakıyor, östrojene bakıyor. Yani östrojen değil mi? Geliştirdiği yumurtalar iyi mi diye yüzünü bir scanner taraması yapıyor. yirmi salisede yapıyor bunu. Saniyede değil. yirmi salise yeterli. Sonra belki göğüslerine bakabilir. Çocuğu emzirebilir mi diye. Şöyle geçip gittikten sonra arkaya dönüp baktığında niye o önceki seviyelere bakmıyor da şu aşağıya bakıyor? Kaideye bakıyor. Yani burada rahim var. Rahime bakıyor aslında. Üremek, üremek. İçeride sürekli bir sinyal var. O sinyal geliyor. Üre, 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 üreyeceksin. Üreyelim mi? Üreyelim, üreyelim diye. Sürekli geliyor bu sinyal. Size önerim şu. İç Anadolu'nun kıraç topraklarının kenar köşede kalmış bir köyünün girişinde şöyle bir tabela var ya. Nevşehir'in Derinkuyu köyü. Girişte şu yazıyor. Derinkuyu köyü. Kestane, bal, ceviz ve fındığın ana vatanına hoş geldiniz yazıyor. Değil mi? Mesela salladık. Şimdi dünyada bir köy ve girişinde şu yazıyor. Bu dünyanın kaynaklarını üremeyenler ya da üreme üzerine bir talebi olmayanlar kullanamaz yazıyor. Tamam. Üre üre diyoruz ya, ulan yirmi tane çocuk mu yapacağız diyeceksin ya. Kardeşim yapma. Yapıyormuş gibi yap. Adına seks koydunuz ya bunun. Hani üremekti, siz seks koydunuz ya. Seks yap yap yavru yok. Seks yap yap yavru yok. Böyle bir canlı var mı ya? Ha? İnsan mı sadece? Bari çocuğu yapmıyorsan yaparmış gibi yap diyor.
Dünyanın girişindeki tabela. Ve şunu öneriyorum arkadaşlar. Burada çok, bunu özellikle kayıtlara geçsin hocam bunu. Türkiye ya da dünya seksoloji camiasına bu bizim bir tespitimiz olsun. Hatta hediyemiz olsun. Şimdi hep şu bekleniyor ya. İşte e, işleri yoluna soksam, evi değiştirsem, çocuğu okula yazdırsam sonra cinselliğim düzelecek. Düzelteceğiz inşallah. Şu an kötü de düzelteceğiz inşallah deniyor ya. Tamam arkadaşım, bir yıl, iki yıl, üç yıl geçti. Düzeldi mi? Düzelmedi. Ondan sonra o oldu, bu oldu. Cinsellik şöyle mi? İşte zaten gece yatağa gidiyorsun, orada sevişeceksin. İşte banyoya girdin bilmem ne. Müstakbel sensen veya o yatakta a uyuyakalmış. Ya da uyuyor gibi yapıyor. Sen yavaşça böyle sırtını ellerini, canım çok yorgunum, yarın yapsak olur mu dedi, değil mi? Sen de ne kadar iyi niyetli bir insansın kardeşim ya. Tamam canım dedin. Yattın ya sen şimdi. Yarın oldu. E gece yine aynı sahneler gerçekleşecek. Akşamüstüden bir baş ağrısı başlar. Baş ağrısı, ağrısı. Sen bu kadar mı duygusuz bir insansın? Baş ağrıyan bir insanı ne hallere getireceksin ha? Tabii ki değilsin. Teklif bile etmiyorsun. Şimdi ben bu üslupla konuşuyorum ya. Size bu ne biçim üslup, bu nasıl falan filan diyorsunuz ya. <clears throat> Yani M I T'den, Stanford'dan gelip böyle kibar kibar anlatmak gerekiyor. Kardeşim biz de toplum içinde işte. Yaşam böyle bir şey. Öyle kibar kibar, epiş pepiş değil. Bu böyle bir şey. Bunlar yaşamıyorsunuz mu? Ha? Kişi kendinden bilir. Ben de yaşadım, oradan biliyorum yani. Bırak doktorluğu yani. Siz de bunu bal gibi biliyorsunuz işte. Başardı şu an. Arkadaşım, sen neyi savunuyorsan, savunduğun şey, hani işi gücü şunu bunu düzeltip de olacak diyorlar. İdealize edemediğin bir şeyde savunduğun her şey fasafisodur. Boştur. Bunlarla bizi eyleme. Benim önerim ve teklifim şu. Arkadaşım sen nasıl Pilates'e gidiyorsun? Reformer Pilates, Flying Yoga, sekizinci seviye bilmem ne cartlar, curtlar. Gidiyorsun ya oraya, bir güzel gidiyorsun yani. İşine gidiyorsun bilmem yemek yapıyorsun haftada iki üç gün. Arkadaşım haftada sen iki iki gün sevişsen, mesela çarşamba günü ve cumartesi günü. Niye cumartesi? Cumartesi gecesi sevişirsen ve doyumlar yaşanırsa pazar günün güzel geçer. El ele olursun falan filan değil mi? Çarşambaya kadar o seni götürür. Çarşamba bir daha. Çarşamba, cumartesi size ödev veriyorum. Çarşamba, cumartesi saat on birde sevişilecek. Tamam. Video kaydımızı hanım dinliyorsa eşine söyleyecek. <clears throat> Diyecek ki Muzaffer, çarşamba sevişecekmişiz, cumartesi sevişecekmişiz. Doktor böyle söyledi.
Doktorum reçeteye yazabilirim. Hasta hakkında önerileri. Değil mi? Yazdım. Reçetemi mi dinlemeyeceksiniz? Peki, hep sizi dinledik ya, ulan bir seferde bizi dinleyin. Çarşamba sevişin. Allah kahretsin böyle sevişmem olur falan filan diyerek sabahtan zaten bizim adam hemen dili dışarıya sallanır biraz. Akşam sevişeceğim diye heyecanlanır, kafa rahat olur, her şey adam hazırlar kendini. E kadın da ya böyle şey mi olur diye diye söylene söylene bunlar verdiğim görevi, reçeteye yazdığım şeyi uyguluyorlar. Çarşamba gecesi on bir. Sevişme zaten daha önce on beş senedir nasıl sevişiliyorsa onun bir ritüeli var ya, başlangıç şöyle böyle işte hafifçe öptün, öpücük biraz ilerledi, hafif dil karıştı, ıslandı, ıslaklıktan öpüşler, ön sevişmeler başladı ve seviştiniz ya, ondan öncekiler böyle oluyor. Hani kendi akışı içinde spontan, tesadüfen başlamış gibi oluyordu ya, çarşamba gecesi sevişme oldu. Sonuç, penis vajenin içerisindeyken yaklaşık üç, beş, altı, sekiz, on dakika içerisindeyken kadın orgazm oldu. Adam da orgazm oldu sonra. Oh, kafayı vurdu, herkes yattı. Şimdi siz bana söyleyebilir misiniz? Bu kötü bir seks. Arkadaşlar, seksin başlangıcı önemli değil. İster planlı, ister spontan, isterse neyse ne. Sonucu önemli. Sonuçta doyuma ulaştıysa ister planlı başlasın, ister plansız. Ama eğer haftada iki gün bunu rutine bindirilebilirse eğer, düşünsenize haftada iki gün erkek ve kadının orgazma, doyuma ulaştığı seksler var. Neden kötü? Denemesi bedava. Buyurun.